Allah'tan kork ve sabret buyuruyor. Kadın da Efendimizin bu sözünü duyar duymaz, çek git başımdan, benim yaşadıklarımı sen yaşamadın tabii deyip çıkışıyor. Tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uzaklaşınca oradaki insanlar kadına yaklaşıp ne yaptın sen diyorlar. O azarladığın, o çıkıştığın peygamberimiz de Allah Resulüydü deyince, merhaba kıymetli izleyenlerimiz, saygıdeğer takipçilerimiz, hepinizin canı cennete. Bugün evdeyiz. Bugün ev halkıyla, Ehl-i Beyt'le, eşimle ve çocuklarımla birlikte bu videoyu çekmeye çalışıyoruz. Umarım güzel bir şeyler çıkar ortaya. Hepinizin canı tekrar tekrar cennete. Bir hadis-i şerif konuşacağız bugün. Hazır mıyız? Enes bin Malik'ten gelen bir rivayete göre, Enes bin Malik Medineli biliyorsunuz. Enes bin Malik'ten geldiğine göre rivayet bu olayın Medine döneminde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Olay biraz farklı. Pek çok şey var içerisinde, hadis-i şerifin içerisinde. Bakalım birlikte çözümlemeye çalışalım. Efendim, günlerden bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tabii ben açarak söyleyeceğim, yorumları da katarak söyleyeceğim. Yani sadece hadisi söyleyerek geçmeyeceğim. Biraz yorumlayarak, açarak anlatacağım. Bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam kabristandan geçerken bir kadına rastlıyor. Bu kadın küçük bir mezarın başında ağlıyor. Öyle ki sanırım biraz yüksek sesle bağırarak, yırtınarak ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının bu haline kayıtsız kalmıyor. Yanına yaklaşıyor ve Allah'tan kork ve sabret buyuruyor. Kadın da Efendimizin bu sözünü duyar duymaz, çek git başımdan, benim yaşadıklarımı sen yaşamadın tabii deyip çıkışıyor. Güzeller güzeli Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey söylemeden yavaşça oradan çekip gidiyor. Evine doğru yol alıyor. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uzaklaşınca oradaki insanlar kadına yaklaşıp ne yaptın sen diyorlar. O azarladığın, o çıkıştığın peygamberimiz de Allah Resulüydü deyince işte burası çok etkileyici çocuklar, ya da ben en azından burada çok etkileniyorum. Kadın o anda acısı var, küçük bir çocuğunu kaybetmiş, çok üzüntülü ama o üzüntüyü falan unutuyor. Allah Resulü'nü azarlamış olması, ona çıkışmış olması sebebiyle her şeyi adeta unutuyor. Koşarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peşinden gidiyor ve Enes bin Malik diyor ki Peygamberimizin kapısına geldi ama diyor bir kapıcı bulamadı. Muhtemelen kadın hani devlet başkanı olduğu için, peygamber olduğu için kendisine ulaşamayacağını, hani büyük bir insan olduğu için kendisine hemen kolay ulaşamayacağını, kapıcılarının, ne bileyim özel kaleminin, sekreterinin falan olacağını bugünkü tabirle düşünüyor ki direkt Peygamber Efendimizle muhatap olma fırsatı buluyor. Bu da çok özel ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özür mahiyetinde mahcup mahcup sizi tanıyamadım diyor.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hiçbir şey söylemiyor. Sadece şöyle bir nasihatte bulunuyor. Sabır ilk şok anındadır. Rivayet bu kadar. Evet, ne var bu hadiste? En başta neler var mesela? Sondan mı başlayalım? Baştan mı başlayalım? Hemen kafanıza takılan, dikkatinizi çeken ne oldu bu hadis-i şerifte?
Peygamberimiz kadının acısına saygı duyuyor başta.
Değil mi? Değil mi? Mesela kadın yani çıkışıyor peygamberimize ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun bu acısını anlıyor.
Evet.
Hiçbir şey söylemeden çekip gidiyor. Üstelemiyor da yani. Sen nasıl konuşuyorsun falan da demiyor.
Kınamıyor.
Evet. Yani bu ne demek hocam o zaman? Kübra hocam, insan bazen nasihat alacak durumda olmayabilir. Değil mi? Burada da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi davranmak lazım. Kadının o anda acısı çok yoğun olduğu için nasihat dinleyecek durumda olmadığından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da üstelemiyor. Çünkü yani devam etse belki tartışma çıkar, değil mi? Yani insan, oradaki kadın belki daha farklı şeyler yapabilir. Allah korusun dinden bile çıkabilir. Orada Efendimiz'i tanımadan bunu yapmış olması da tabii ayrıca özel bir şey. Başka ne var? Mesela evet.
Şok bir bilinç durumu mu? Şok anında biz bilinçli düşünebilir miyiz?
Sadme, ilk sarsıntı böyle. İşte baban öldü, deden öldü diyorlar ya da işte sevdiğin biri sakın ya bir şey yaşıyorsun o anda, hani başımdan aşağı kaynar sular döküldü deniyor ya.
İşte orada bilinçli bir durum var mı yani?
Evet, çok güzel bir soru. Yani o anda bilinç,
Bir andaki yaşantı yani o şey.
kadının tavrından da bu anlaşılmıyor mu zaten?
Bilinç dışıysa o zaman neden ilk anındaki sabır o zaman önemli olan diyor Peygamberimiz.
Yani belli ki kadın inanmış birisi sonradan kendini toparlamış ve
Evet.
Doğruca değil mi? Acısını bile unutup peygambere gitmiş.
kapısına gitmiş.
O halde ne yapacağız?
O kadının sabrı bozuldu mu?
<laughs> Orucun bozulduğu gibi sabır bozuldu mu acaba?
Düğüm oldu. Ha.
Hayır, bozulmuyor. Bu nasıl olacak peki? Yani insan ilk şok anında nasıl sabredecek? O anda çok zor
Zor.
Yani zor, çok zor.
bir şey değil mi?
İmkansıza yakın. Bir de çocuk yani evladı.
Evet.
Kimse seni anlamaz gibi geliyor o anda çünkü öyle bir anda.
Evet. Ya da şöyle diyelim belki. Hadisten şöyle bir şey anlayacağız. İlk şok anında sabretmeye çalışmak lazım. Sabır neydi? Direnmek, geri adım atmamak değil mi? Yani konumumuzu, durumumuzu, duruşumuzu bozmamak anlamına geliyor. O anda, o acıyı hissettiğimiz anda ağzımızdan isyan anlamında bir şey çıkmamalı ya da ne bileyim buna benzer. İslam'ın inancına ya da İslam ahlakına aykırı davranışta da bulunmamak orada önemli. Kadın bağırıp çağırıp yırtınarak ağladığını da düşünürsek burada hiç ağlamayın, üzülmeyin demiyor aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sabırlı davranın, yani size yakışan şekilde davranmaya çalışın şeklinde anlayabiliriz. Onun dışında kadınların kabir ziyareti yaptığını, kabre gidebildiklerini görüyoruz. Yine benim dikkatimi çeken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kadını bizzat uyarması. Yani birilerine diyebilir değil mi? 3-5 kadına derdi ki şu kadını gidin uyarın diyebilirdi. Ama bizzat kendisi kadınla muhatap olup onu uyarıyor. Ve evet, başka dikkatimizi çeken ne var? Ahmet Sabri, senin dikkatini çeken bir şey var mı? Uzun bir sessizlik. Dikkatini çeken bir şey.
Ben
Yok. Evet. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kadının hani o anda Allah'tan kork ve sabret diyor. Sadece bu kadar. Aslında ilk şok anında da insana bir şey söylemek işe yarayabilir mi? Yarayabilir arkadaşlar. Ama üstelememek lazım. Sık boğaz etmemek lazım. Yani o anda işte o şoku yaşarken yardımcı olabilecek çok kısa öz cümleler kurulabilir. Efendimiz de burada böyle yapıyor. Ama kadın tepkisel davranınca bırakıp gidiyor. Asıl nasihati ne zaman veriyor? Kadın nasihate açık olduğu zaman. Yani eğitimde bu önemli. Yani muhatabımızın nasihati anlayabilecek durumda olması çok önemli burada. Kadın pişman olmuş, üzülmüş, geliyor özür diliyor. O anda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam özürle uğraşmıyor. Yani işte seni affettim hiç önemli değil demiyor. Sadece ilk şok anında sabretmenin önemli olduğunu, o anda işte gerekeni yapmanın daha özel ve önemli olduğunu o anda söylüyor kadına. Yani nasihate açık olduğu zamanda bunu söylemek önemli. Ama şurası, o başta da söylediğim gibi bilemiyorum. İster istemez kendimi sorguluyorum. Yani bir acın var, evladını kaybetmişsin, çok üzgünsün ve işte biri sana nasihat etmeye çalışırken onu azarlıyorsun, paylıyorsun ama daha sonra onun Allah Resulü olduğunu öğrenince bütün acını unutuyorsun ve koşa koşa özür dilemeye gidiyorsun. Burası çok etkileyici. Yani Allah ve peygamber sevgisi bütün sevgilerin üzerinde bu kadında öyle görülüyor. Allah onlardan razı olsun. Sahabi kadın, ismi de söz konusu edilmemiş. Yani ismi geçmiyor rivayetlerde. Kim olduğunu bilmiyoruz. Bu da belki güzel bir şey. Yani kadının kim olduğunu bilinmemesi de güzel bir şey. Ama Allah sevgisi, peygamber sevgisi bütün sevgilerin üzerinde. Belki Allah ve Resulünü incitme ya da onları üzme, kırma ya da onların emirlerine aykırı davranma korkusu bu kadında çok üst seviyede, bunu anlıyoruz. Bu nedenle Allahü Teala böyle bir imanı cümlemize nasip etsin. Yani Allah ve Resulüne karşı gelme korkusuyla tüm acıları ve korkuları unutan ve Allah ve Resulünün korkusunu bütün korkuların önünde gören ve buna göre yaşayan kullardan eylesin diye bitirelim.
Bir şey sorabilir miyim?
Zor olmasın. <laughs> Evet.
Kadının böyle yaşaması, acısını böyle yaşaması çok normal ve insani değil mi?
Evet.
Peygamberimiz neden uyarıyor ki yani bunu?
Aslında uyarmıyor. Allah'tan kork, yani ittekillâhi vasbiri ifadesini kullanıyor. Takva aslında şöyle demek, ben şöyle anlıyorum bunu Mükerrem. Yani Allah'a saygılı davranmaya çalış, tamam mı? Ve sabret. Sana sabır tavsiye ediyorum. Kendini bu kadar kahretme. Yani böyle sıcacık bir şey gibi, bir dost sözü gibi düşün. Yoksa bir emir modunda düşünmüyorum bunu. Yani Allah'tan kork be kadın ve sabret. Böyle değil. Efendimiz'i tanıdığımıza göre ki, değil mi? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir üslupta bulunmaz. O hanımefendiye yaklaşıp Allah'a saygılı olmaya çalış ve sabırlı davranmaya çalış diyor aslında. Yani burada bir anlamda ona destek olmak istiyor. Ona dağıtmış kadın kendini anlaşılan ki yardımcı olmaya çalışıyor aslında.
Ve aslında
Belli ki sonrasında utanacağı şekilde hareketler sergiliyorsa sonra kendisi de kadın düşündüğünde belki utanacağı şekilde bir şeyler.
Olabilir.
Yani oradaki davranışlarını bilmediğimiz için nasıl tepki verdiğini tam olarak bilmediğimiz
Ya
Efendimiz uyardığına göre demek ki tabii yani normal ağlasaydı mesela, değil mi?
için. Uyardığına göre biraz fazla hani aşırı.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da evladı ölüyor kucağında mesela ağlıyor. Normal değil demek ki. Onu anlıyoruz yani.
Ya da mesela şey olabilir mi? Kadın mesela üzüldü, çok üzüldü. Üzüntüden sonra, bu acıdan sonra yani mesela gömüyoruz ve geliyoruz ya eve. O kaybı insanın kabullenmesi çok zor oluyor ve bir böyle bir tık dinini sorguluyor sanki insan. Acaba şey mi demek istiyor? Bu acını da Allah'a tutunarak gel gibi bir aslında bir teselli mi veriyor?
Çok güzel. Bravo. Aynen. Evet tabii uyarma değil.
Uyarıdan çok sanki, değil mi? Dediğiniz gibi.
Teselli yani destek ve dayanak oluyor ona aslında.
Sanki hani bu acını da Allah'a tutunarak ancak yenebilirsin.
Evet.
Yanlış bir şey düşünme ya, bu hani sinirin, bu öfken seni yanlışa götürmesin gibi bir uyarı olabilir.
Aynen. Aynen. Yani kısacık cümlenin anlamı bu aslında. Allah'a karşı saygılı bir insanın davranışı olsun üzerinde ve diren, dayan demek sabır. Az önce de bahsettik ya sabırla ilgili.
Acı anında bile ilkeli olabilmek eğitimi.
Evet. Acı anında bile ilkeli olabilmeyi. Evet Kübra Hocam.
Çok güzel.
Acı anında bile ilkeli olmak önemli.
Hocam alkış.
<laughs> Yani Müslüman aslında hem neşeli hem de üzüntülü anında dengeyi koruyan insandır. Yalnız çok ilginç bir şey daha var çocuklar. Burada hani çek git başımdan, benim yaşadıklarımı sen yaşamadın diyor ya kadın. Böyle dediği adam kim? Allah Resulü.
İki kadın.
Evet.
Tamam, Allah Resulü de yalnız sadece 6 çocuğunu değil mi elleriyle gömmüş bir insan aslında bunu söylüyor.
Evet abi.
Bak bu da çok değerli ve değil mi? Çok özel bir şey. Biz de çoğunlukla böyle yapıyoruz değil mi? Yani insan o anda en büyük acının kendi acısı olduğunu düşünüyor. Yani hayatta herhalde benden daha büyük derdi olan ya da acısı olan yokmuş gibi düşünüyor. Oysa öyle değil. Onu söyleyen, yani onu aslında ona nasihat eden, ona ne bileyim dayanmasını, direnmesini söyleyen, ona destek olan o Allah Resulü aslında sadece değil mi 6 çocuğunu gömmüş elleriyle, Hatice'sini kaybetmiş, Ebu Talib'i kaybetmiş, daha neleri, nicelerini ölüm açısından sadece değerlendirsek kaybetmiş. Ama işte o anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının da acısını anladığı için sadece bu kadarıyla yetiniyor ve onu kendi halinde bırakıp çekip gidiyor. Evet, Ahmet Sabri hatırladın mı?
Bir de cennette kavuşacağız zaten yani. Sanki hiç kavuşmayacakmışız gibi ağlaması da belki işte İslam inancımıza biraz ters olabilir diye düşünüyorum.
Değil mi? Yani aslında güzel. Burada bakış açısı olarak da evet öldü ama öbür tarafta ne yapacağız? Yine sevdiklerimizle birlikte olacağız. O yüzden hiç kavuşmayacakmışız, buluşmayacakmışız gibi davranmak da hoş değil.
Kısa bir ayrılık yani.
Teşekkür ediyoruz.
Aslında.
Evet, kısa bir hayatta kısa, gerçekten kısa bir ayrılık ama tekrar buluşacağız. Bu açıdan da değerlendirebiliriz. Bugün de programımızın sonuna geldik. Sevgili izleyicilerimiz, takipçilerimiz, İnşallah Rabbim bütün sevgilerin önüne geçirsin. Allah ve Resulünün sevgisini gönlümüzde ve bütün saygıların, korkuların önüne geçirsin. Allah ve Resulüne duyulan saygıyı ve korkuyu Allah ellerimizi bırakmasın. Hepinizin canı cennete.
Canınız cennete.
Canım cennete.
<laughs>